Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyal Bilişim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte S P S S derslerimizin dördüncüsü olan Cronbach Alpha güvenilirlik analizini yapacağız. S P S S'imize girelim. Daha önceden de bildiğiniz gibi önceki derslerden S P S S'te kendi kafamıza göre random bir şekilde ifadeler belirlemiş ve bu ifadelere bazı değerler atamıştık. Biz katılım sorularına, yani daha doğrusu katılım ifadelerine güvenilirlik analizi uygulayacağız. Bu güvenilirlik analizinin tabii ki değerinin yüksek çıkması beklenemez çünkü kendi kafamıza göre yapmıştık. Lakin başlayalım. Analiz kısmına geliyoruz. Analiz kısmından Scale sekmesine geliyoruz ve ilk çıkan analiz sekmesine tıklıyoruz. Buradan hangi ifadeler üzerinden analiz yapmak istiyorsak onları seçiyoruz. Shift'e basılı tuttuk ve bu dört ifade, yani katılım bir, katılım iki ve katılım üç ve katılım dört ifadelerini items kısmına atıyoruz. Ve sonrasında statistik kısmından item, scale, scale if item deleted ve correlation seçip continue'ya basıyoruz. Alpha kısmı zaten işaretli ve sonrasında OK tuşuna basıyoruz. Bizim karşımıza bir açılır pencere geldi tekrar. Burada bizim için önemli olan buradaki tablo. İlk çıkan tablo, ikinci çıkan tablo diyebiliriz. Cronbach alfa değeri. Gördüğünüz gibi eksi sıfır virgül iki yüz yirmi sekiz. Çok çok düşük bir değer. Bu değerin tabii ki, e, bizim yaptığımız demo çalışmayla ilgili olduğu aşikar. Ancak bu değerin ne olması gerek? sıfır virgül yetmişin üzerinde olması gerek. Şimdi o işaretlediğimiz item vesaire diğer sekmelerin ne işe yaradığı, mesela correlation matrix'i ve total istatistiki de bize tablo olarak çıkardı. Şimdi buradaki değere baktıktan sonra aşağıya iniyoruz ve item total statistik kısmına bakıyoruz. Cronbach alpha if item deleted. Buradaki sütun bizim için önemli olan sütun. Neden? Çünkü diyor ki hangi ifadeyi silersek Cronbach alfa değerimiz değişir. Şimdi Cronbach alfa değerimiz hangi ifadeyi silersek ne yönde değişir ona bakalım. İlk ifadeyi silersek tamamen düşüyor. Gördüğünüz gibi eksi sıfır virgülün de altına düşüyor. Aynı şekilde bu da aynı ve bu da aynı. Ancak son ifadeye dikkat edersek Cronbach alfa değerimiz yükseldiği gibi sıfır virgül yetmişin üzerine çıkıyor. Ve bu da istenen zaten.
Bu durumda ne yapmamız gerekir? Neden böyle bir şey çıktı dersek correlation matrix'e bakalım. Yani acaba ifadede mi sorun var yoksa başka bir sorun mu var? Bakalım. Correlation matrix dediğimizde iki rastsal, yani korelasyon iki rastsal değişken arasındaki e, doğrusal ilişkinin yönünü ve gücünü belirtir. İşte gördüğünüz gibi mesela bu ilk ifade ile ikinci ifade arasında artı yönde bir e, ilişki varken aynı şekilde iki ile üç arasında, işte üç ile üç, üç ile iki arasında vesaire, üç ile bir arasında, ancak dördüncü ifadede problem olduğunu görüyoruz. Hep eksi yönde, dikkat ederseniz. Hep eksi yönde. İşte demek ki bu dördüncü ifademiz sıkıntılı. Peki ne yapmamız gerek? Silecek miyiz hemen? Silersek yükselecektir tabii ki. Çünkü farklı kodlanmış. Farklı kodlanmış derken farklı sorulmuş aslında. Dikkat edersek. Ee, tekrar ifadelere bakalım. İfadelerden de anlayacağız zaten. Suriyelilerin kalıcı olması bizi ekonomik ve sosyal yönden olumsuz etkileyecektir. Olumlu bir ifade cümle yapısı olarak, işte sorulan sorunun katılımcı e, skalası olarak, yani birden dörde kadar sorduğumuzu düşünürsek mesela e, tamamen katılıyorum diyen birisi Suriyelilerin yaşam tarzı açısından Türkiye'lere benzemezler. Buna da katılacaktır veya katılmayacak, e, tamamen katılacaktır. Geçici misafirler olarak görülen Suriyelilerin kalıcı olmaları ile birlikte sorunlar ortaya çıkacaktır. Bu da aynı şekilde olumlu cümle yapısı olarak olumlu bir ifade olduğunda Suriyelilerin örf ve adetleri Türkiye'lilerinkinden farklı değildir. Gördüğünüz gibi buradaki cümle yapısının değişikliği katılımcının anket üzerinde birden dörde kadar olan e, katılım sorularına farklı cevapları yani vermesini, farklı cevapları vermesini, yani bir diyen birisi ilk soruya, dördüncü soruya dört diyebiliyor. Bu durumda gördüğünüz gibi hem korelasyonda hem de cronbach alpha testimizde sıkıntılar ortaya çıkıyor. Peki bunu silmeden nasıl düzeltebiliriz? Bu pencereyi aşağıya alalım ve Transform menüsüne gelelim. Transform menüsünde gördüğünüz gibi Recode into same variables ve Recode into different variables. Şimdi tekrardan kodlayabiliriz. Aynı sekme üzerinde katılım dört sorusunu ya da ifadesini diyeyim ya da farklı bir sekme üzerinde e, tekrardan kodlayabiliriz. Aradaki farkı görmek açısından farklı bir sekmede kodlayalım.
Bu soruyu seçtik, ifadeyi seçtik. Sağ tarafa attık ve ismini yazalım. Katılım dört yeni olsun. Change dedik ve old and new values. Şimdi dediğimiz gibi bire karşılık biz dörtlü bir ölçek kullanmıştık. Yani kesinlikle katılmıyorum bir, iki katılmıyorum, üç katılıyorum, dört tamamen katılıyorum şeklinde kodlamıştık. Yani kullanmıştık Likert ölçeğimizi. Ee, siz bunu dokuz seçenekli de yapmış olabilirsiniz. Hiç problem değil. Önemli olan bire karşılık ne geliyor? Bizde dört geliyor. Ekledik. ikiye karşılık ne geliyor? üç geliyor. üçe karşılık iki geliyor. dörde karşılık ise bir geliyor. Yani ters kodladık tekrar ki ne yapabilelim? Bu ifadeleri tekrardan Cronbach Alpha analizine soktuğumuzda bize güzel bir güvenilirlik analizi sunsun. Continue dedik ve OK dedik. Gördüğünüz gibi burayı tekrar kapatıp tekrar bir analizimizi yapalım. Katılım dört yeni geldi dikkat ederseniz. Dikkat ederseniz bir, dört, bir, dört, üç, iki hep tekrardan kodlamaları görebiliyoruz. Analiz kısmına tekrar geldik. Scale'i bulduk ve ilk sekmeye tıkladık. Buradan şimdi bunları tekrardan bu tarafa atalım. Tekrar yapmak istediklerimizi bu, bu, bu ve yeni olan. Şunu işaretlemeyecektik. C T R L'ye bastığımızda evet almıyor onu. Bu şekilde tekrardan işaretli olduğunu item scale, scale if, item deleted ve correlation, bunları da işaretli olduğunu gördükten sonra OK dedik. Ve yeni penceremiz geldi. Gördüğünüz gibi bizim için önemli olan ikinci Cronbach Alpha değeri sekiz yüz, sıfır virgül sekiz yüz yetmiş dokuz, yani sıfır virgül yetmişin üzerinde. Ve artık e, bu bizim için istenen gerçekleşti gibi bir şey. Standartize edilmiş e, Cronbach Alpha değeri bizim için çok bir önemli değil. Önemli olan bizim için burası. Şimdi aşağıya indiğimizde tekrardan Cronbach Alpha değerlerinin nasıl değişebileceğini görüntüleyebiliriz. Korelasyonu aynı şekilde görüntüleyebiliriz. Buradan e, farklı ne söylenebilir? Mesela burada ortalama, işte çok önemli değil, varyans değerleri, işte standart e, sapması, onun için başka bir kaç ifade olduğu. Şöyle bir şey de var. Şimdi biz demo sürüm yaptığımız için bu kadar düşük çıkmıştı daha demin. Tekrardan kodladığımızda yine de yükseldi ama siz çalışmalarınızda eğer çok ifade kullanırsanız, yani e, katılım ölçeğiniz, ölçeğiniz e, çok fazla seçenekli sorudan ya da işte ifadeden oluşursa bu Cronbach Alpha değeri zaten yüksek çıkacaktır. Çünkü bu Cronbach Alpha'nın kendi yapısıyla ilgili bir şey. Ee, Bunu da söyledikten sonra bu cronbach alpha değerinin sıfır virgül yetmişin üzerinde e, yani sıfır virgül yetmişin altında çıkması sıkıntı olacağı gibi sıfır virgül doksan, doksan beşin üzerinde çıkması, yani bire ne kadar yakın olsa o kadar iyidir, tamam, ama e, bir o kadar da sizin ifadelerinizin birbirine ne kadar yakın ifadeler olduğunu, yani aslında farklı bir şey e, ifade etmediğinizi, e, katılımcıya aslında farklı bir şey sormadığınızı gösterir bu. Onun için sıkıntı olabilir. Gerçi e, çok fazla işte normal makalelerde ya da işte yüksek lisans tezlerinde bunun problem edildiğini zannetmiyorum. Onun için çok da bir önemi yok. E, mesela bu ifa-, bu cronbach alpha değerinin çok düşük çıktığı zamanlarda da sizin ölçeğinizin e, türüyle ilgili olabilir bu. E, bunun haricinde de form, yani formatif veya reflektif olabilir. Başka söyleyebileceğimiz ne var diye baktıktan sonra yani buradaki dediğimiz gibi hani cronbach alpha değeriniz eğer sıfır virgül yetmişin üzerinde çıktıysa problem edecek bir şey yok demektir. Ee, eğer iki tane yani ikili bir ölçek kullanıyorsunuz, sadece iki ifadeden oluşuyorsa zero e, order correlation'da kullanabilirsiniz. E, bugünkü dersimiz bu kadar. E, diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.